Merhaba sevgili teraziler. Bugün 22 Ekim Salı, Mars günündeyiz. Bugün özellikle karşı cinsle ilişkilerin yoğun olmaya başlayacağı bir gün geçirebilirsiniz. Sosyal hayatta bu kişilerle bir arada olmak size çok büyük keyif verebilir. Bu arada yeni tanışmalar yaşayabilir ve bazı heyecanlı kısa süreli ilişkilerde yaşayabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 22 Ekim Salı Mars günündeyiz. Bugün Ay İkizler burcunda ilerliyor ve güne hareketli, değişken ve biraz da huzursuz enerjiler veriyor. Günün ilk saatlerinde Ay Neptün kare açısı nedeniyle zihinsel olarak karışıklık hissedebiliriz ve e, işlerimize konsantre olmakta zorlanabiliriz. Birçok düşünce ve fikir zihnimizi meşgul edebilir. Yakın çevremizde çok fazla sözlü iletişim yapabileceğimiz ve gündeyiz ancak e, konuştuğumuz birçok konu yüzeysel kalabilir bugün. E, özellikle e, dedikodu ortamlarına karşı dikkat etmemiz gerekiyor. Öğleden sonra Uranüs etkisiyle e, ani ve ilginç haber gelebilir ve hızlı gelişmeler yaşayabiliriz. E, sosyal ilişkilerde hareketli ve başarılı olabileceğimiz bir gün içerisindeyiz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.